Evet, olimpiyat kafilemiz federasyonumuzu ziyarete geldiler. Madalyasını getirdi Mete, federasyonumuza teslim etti. Bunun anlamı şu, bu madalyanın Türk okçuluğunun birlik ve beraberliğinin bir sonucu olduğunun göstergesi olarak bize getirdiğini ifade etti. Biz de bu güzel asil düşüncelerinden dolayı kendisini tebrik ettik. Başarısıyla gurur duyduk. Bütün millet olarak, ülke olarak bizi gururlandırdı. Tüm milletimize ve okçuluk camiasına hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Yani ben çok mutluyum öncelikle. Ee, tabii ki de başkanımızın da söylediği gibi ee, bu bir ekip çalışması, bir e, takım olarak, bir ekip olarak çalışmaların sonucu olarak elde, elde ettiğimiz bir şey. Ee, ben sadece temsilen madalya aldım. Madalya da olması gerektiği yerde.
Tabii daha iyisi olabilirdi başarı olarak. Yani başarıyı madalya olarak değerlendirecek olursak eğer daha iyisi olabilirdi. Ama çok çalışarak çok hazır bir şekilde gitmiştik zaten. Güçlü de bir yarışma çıkarttım. Savaştım sonuna kadar. Ee, bu da önemliydi benim için. O yüzden elim boş döndüm ama hiç değilse orada savaşan ruhumu kendime tekrar gösterdiğim için gururluyum.